Merhabalar. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gizli geçit yapmayı göstereceğim bir tane vagonlarla. Burada aynısı da var. Böyle yapmıştım. İlk başta hızlıca böyle biraz önceki gibi düz ama dağın içine doğru giren bir yol lazım bize. Neresi olabilir? Neresi? Bu dağlar uygun ama şöyle şuraya şöyle yapalım. Şöyle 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 yaptık. Sonra şöyle şurada içeriye doğru kazalım. Şöyle şöyle şöyle. Ondan sonra bu bu kazdığımız tam iki blok çalışsın. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Bu iki blok kazdığımız yerlerin tam burasını şey diziyoruz. Bunlardan diziyoruz. Sonra böyle böyle yapıyoruz. Buradan içeriye doğru bir yer açıyoruz. Bir blok arkasına hemen. Tabii ki bayağı uzun bir yol yaptım. Şurayı kapatayım. Neyse, bir blok açık kalabilir. Sonra buradan üç blok daha kazıyoruz ki arkalanları hızlıca yapalım. Şöyle. Şöyle. Tamam, bu buralarını hızlıca kazalım arkadaşlar. Sonra geleyim. Kazdım. Sonra yani böyle yapınca bunu tam böyle kapatıyoruz. Ama bir blok aşağısı kalıyor. Bunu böyle böyle alıyoruz, götürüyoruz. Ve şuraya bir tane toprak ya da herhangi bir blok koyuyoruz. Ya da bir blok arkasına arkasına koyalım biz. Çünkü orası daha iyi olur. Böyle şöyle koyduk pistonlarımızı. Tabii ki bundan bir tane daha yapacağız. Böyle. Aynı şekilde buna da bir tane böyle toprak. Pardon.
Bir tane ışık bence daha iyi olur. Hızlıca meşale. Aldık, koyduk. Hı, neyse. Şöyle şöyle yaptık. Sonra buradan hemen çıkalım şuradan. Buradan ilk başta şu raylarımızı koyuyoruz. Burada bir, bir blok şey olduğundan onun üstüne kapatıyoruz. Tık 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 tık. Tık. Tamam. Buraya buraya koyuyoruz ki aktifleştirebilelim. Şimdi şuraya da kapatalım. Şöyle. Sonra bir tane de vagon alalım şuradan. Hızlıca şuradan. Yani bir vagon koyalım. Bindik. Ve gidelim. Gidince böyle gördüğünü sonra bunu aldık. Ben nereye koymuştum? Açmış ama velhakin bir tık yeri açmış. O yüzden şöyle tekrar koyalım. Bir tık daha koyalım. Ki gözükebilsin. Buraya uzanması için de şuraları da kıralım. İlk başta hmm, şimdi şöyle bir daha kazalım. Arkadaşlar ben hemen bulup geliyorum. Arkadaşlar hallettim hemen. Sonra şunu şuraya koyalım. Şimdi gidelim. Şöyle. Elimizi çekince kapı gidiyor. Şimdi şuradan şöyle bir şekilde geçince elimiz sanki çıkmak için buradan ona da anahtarlı bir kapı olsun. Burası uygun gibi. Hmm. Burada ray Hı hı.
Buraya bir kapı yapalım hızlıca. Müzik kutusundan yapalım. Şöyle. Buradan bir blok daha şöyle yapalım. Tamamdır. Ondan sonra müzik kutusuna ve bir tane şeyin ihtiyacımız var. Şimdi hmm, hmm, bulamıyorum da. Hmm. Hızlıca yazalım. Hmm. Hmm. Tamam, bulduk. Müzik diski lazımdı bize. Ondan sonra şuradan bir de şuna ihtiyacımız var. Müzik şöyle koyuyoruz. Sonra demir kapı alıyoruz bir tane. Şuradaydı. Şöyle demir kapımızı şuraya koyuyoruz. Araya ben geçeyim hızlıca kapatalım. Şurayı da kapatalım. Böyle. Kapattık. Sonra elimize alıyoruz ve şuraya bu şekilde koyduk. Böyle yapalım. Böyle, böyle, böyle. Böyle, böyle. Kapıya bağlanıyor. Böyle. Sonra tıkladığımız zaman açılıyor. Müzik kutusunu çıkardığımız zaman yine böyle. Böyle oldu. Burada böyle. Sonra şurayı da kapatalım. Olduğu için şunları hızlıca sonra şöyle taşlarımızı tekrar koyalım. Sonra vagonumuzu alalım. Şurada.
Bıraktığım her şey nedense hep ihtiyacım oluyor. Böyle. Böyle. Aktif olduğu için çektik. Kapı böyle açıldı. Ondan sonra bunu buraya şuraya koyalım. Yukarı şurası boş oldu. Onun yerine şöyle kapatacağız. Şöyle bir daha göstereyim arkadaşlar, anlamayanlar için. Şöyle orası kapalı böyle bir şekilde. Maden arabamızı buraya koyuyoruz. Şuraya girerken böyle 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 kalkıyoruz. Şekilde böyle bir yer oluyor. Biz tam bir alt bölmeden aslında girsek daha iyi olur. Böyle. Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Arkadaşlar son bir kez gösteriyorum. Böyle. Ondan sonra böyle iki blok açık dursun ki içeriye girebilelim. Başka böyle um, gizli geçitler falan istiyorsanız bu videoya beş like gelmesi lazım. beş like. Gidelim şimdi tekrardan. Gidelim önce şöyle kalkıyoruz. Gördüğünüz gibi alıyoruz. Böyle. Ha, önüne geldik. Bunu da yaparız. Çok olur. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz göstereyim size. Buraya da herhalde birkaç gün sonra videosunu çekerim.
Hmm. Hmm, nerede ya? Neyse ben onu daha sonra bulurum. Arkadaşlar burada sonraki videoya beş like gerekli. beş like'a bunu göstereceğim size arkadaşlar. Upuzun bir tren yolu yaptım. Arkadaşlar. Bu videonun gelmesini istiyorsanız beş like atmalı. beş like. Arkadaşlar görüşürüz. Videoyu like atmayı unutmayın.